Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün videomu evde değil, Optimum'da açtım. Optimum Su Parkı'na geldim. Hava soğudu diye görmüş olduğunuz üzere. Hava soğudu diye kapattılar. Kapattılar suları işte. Ee, şey daha bugün de Kurban Bayramı olduğu için denize gitmedik. Yarın, yarından sonraki gün denize gideceğiz galiba. Ondan sonra denize falan gideceğiz yani. Oralara geçeyim. Şimdi ben böyle burada gidiyorum. Bak böyle gözümü kapatmışım. Koşuyorum böyle. Tam sular kapandı. Kafam çat. Girmesin mi duvara? Sonra böyle çocuk koşuyor. Ben normal yürüyorum. Önüme bakıyorum, yürüyorum. Çocuk sağdan bir çeneme girdi. Çenem ihmal aldı. Çenemin içine etti çocuk. Yani çenem kırılmış olabilir. Şu an nasıl acı anlatamam ama acı o işte. Neyse. Bu videoda bu kadar olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bay bay.